SelimAras. SelimAras, deden sana ne almış gördün mü? Bak ne almış. Aa, ne varmış burada?
Boyalı arabası.
Aa, bu nasıl bir araba?
Muhteşem.
Muhteşem bir şeye benziyor bu. Benim oğlum çok güçlü. Bunu hemen açabilir mi acaba?
Açabilirim galiba.
Bakalım. Açabildin mi?
Bunu bir elbise.
Aç bakalım.
Attım yattım yattım anne.
Yırttın mı anneciğim?
Açıyor.
Bu çok güzel bir araba böyle ya. İtfaiye gibi. Çok değişik bir arabaymış bu.
Anne açamadım.
Açamadın mı? Ben yardımcı olayım sana. Evet. Açtın mı anneciğim? Hadi bir hızlı bir şekilde açalım. Aa, burada şeyleri varmış, düğmeleri varmış. Buralardan bir çıkartalım SelimAras. Sen de çıkart. Yardımcı ol. Çok heyecanlandık biz. Nasıl bir şey ki? Çok merak ettik. Ben de hemen çıkartıyorum. Oyuncağımız burada. SelimAras. Aa, ben de bunu çıkartamadım. Niye çıkartamadım ki? Hah, çıktı.
O zaman.
Aa, arabamıza bir bakalım SelimAras.
Ne kadar?
Bak baba.
Anne bunlar ne kadar?
Bak burada bir şey var. Bunlar varmış. Ama bunu açması da ne kadar zormuş ya. Değil mi? Ben bunları toparlayayım. Bu kocaman araba bunları taşıyor mu? Aa, ne kadar güzelmiş SelimAras, ses de çıkartıyor. Ama bunu açamadık daha. Bunu bir deneyelim, tamam mı?
Anne anne. Anne.
Hemen açayım, ben yardım edeyim sana. Evet, açtık mı biz bu arabaları? Baksana SelimAras, bunlar.
Aa, anne.
Onun rengi kırmızı, beyaz. Burada da beyazla kırmızı.
Anne.
Bak bakalım.
Çok güzelmiş ya.
Sürsene birazcık buralarda. Ama bunları atmışız buralara. Toplayalım bunları da. Aa, arabamıza bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar sabit tutmak için mi acaba burada ipleri? Hı? SelimAras. Oo, taşısın bakalım. Bak buranın arkası açılıyor mu?
Açılma.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor şu an. Zor.
Denedin mi bir? Niye denemedin anneciğim? Bir açalım gel bir bakalım, kontrol edelim arabamızı. Bakalım bunların tekerleri falan sağlam mı? Sağlammış. Bak bu sesli bir araba. Hızlı gidiyor.
Evet. Anne.
Aa.
Aa, demedim mi sana orası açılır diye. Şunlar da çıkar mı ki? Biz bunlar ha, asansörüymüş anneciğim, böyle böyle yapılıyormuş.
Ha, anladım.
Anladın mı? Evet. Bu küçük arabalarımız oradan geçsin SelimAras. Üste değil annem, içine koyalım. Bak şöyle yap. İçine koyabilirsin buradan.
Koyamam.
Neden?
Asansör.
Bu da asansörümüzden çıksın mı? Bu da küçük arabamız asansörle.
Hayır çıkmasın bu. Çıkmasın, çıkmasın. Çıkmasın o.
Neden? Neden çıkmasın?
Çıkmasın şu. Böyle gidecek bu, tamam mı? Böyle altına topluyor.
Arkadan topluyor.
Sonra bir de hastanede yukarı çıkıyor.
Öyle mi oluyor ya?
Öyle bir de kapatıyor.
Kapısını kapatabildin mi? Bakalım. Evet, kapımızı kapattık. Bunun içinde de araba olabilirmiş. Bak bir tanesini alta koyalım mı?
Hı?
Hı? Bir tanesini alta koyalım mı anneciğim?
Olur.
Evet, ben de onu demek istedim zaten sana. Sen beni yanlış mı anladın? Bunu buraya koyalım. Kapat. Evet, bir tanesi üstte gitsin böyle. Bir tanesi de altta gitsin.
Hayır anne yapma.
Neden oğlum? Çok güzel oyuncakmış bu. <laughs> Bizim polis arabasına benziyor değil mi anneciğim?
Nene.
Düzgün.
Geldik.
Oy, oyna bakalım bunlar nasıl bir şeymiş, sür.
Geldik. Geldik buraya.
Bak içindeki sallanıyor SelimAras, sen sürsene. Sürünce sallanıyor bak.
Tamam.
SelimAras, çok güzel bir arabaymış bu. Babaannenle dedene teşekkür et.
Babaanne dede teşekkür ederim. Çok güzelmiş bu.
Aferin benim oğluma. Çok güzel bir oyuncakmış babaannesi dedesi. Çok teşekkür ederiz size.
Çıkamıyor.
Aa, üste koyduk onu da.
Anne çıkartamadım.
Çıkartamadım. Ben sana iteleyeyim şuradan. Bak ben sana iteliyorum. Aa, girmiyor buradan da böyle. Gördün mü? Çıkart şimdi. Kalmış mı? Asansörü biraz tepeye çıkart diyorlar. Bak şöyle. Gördün mü? Merhaba ya.
Bu niye çıkmıyor?
Sana biraz önden bakalım mı?
Bu ucu niye çıkmıyor?
Sana biraz önden bakalım biz. Ay ne kadar güzel bir araba bunlar ya. Öyle değil mi SelimAras? Ben çok beğendim bu arabayı.
Bak bu tarafa istediğin gibi dönebiliyor SelimAras. Bu tarafa da dönüyor.
Anne, değil mi sen arabamı?
İteleyebilirim arabanı. İteledim.
Yedi.
Evet, sen de alabilirsin.
Yine gitti.
Yine gitti. O zaman ben şuradan bir daha iteleyeyim hemen. Şöyle şöyle kaldırdık. Çıkartamadın mı? Biz bunu nasıl çıkartacağız SelimAras? Dur sen onu yapma. 1, 2, 3. Çıkarttık mı? Evet, başardık sonunda. Çıkarttık.
Geldik hep ya.
Bu arabalar çok güzel ama. Arabalara bakar mısın ya? Nereden? İçine mi girdirmek istedin? Ne yapmak istiyorsun şimdi? İçine mi girdirelim?
Kıracağım, kıracağım.
Hayır. Evet, arabalarımızı çok beğendik, çok sevdik. Göster bakalım, arkadaşların da görsün. <laughs> Hadi SelimAras, arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal kanalıma. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada tek olanı da çekelim.